Sancar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güven burada mı?
Burada, içeride.
Güvenle konuşacağım.
Güven Bey müsait değil.
Bak bir şey yapmayacağım, konuşacağım sadece.
Maalesef görüşemezsiniz.
Ha çekil şuradan.
Sancar Bey! Sancar Bey! Sancar Bey lütfen.
Bak şerif ayağımın altından al. Konuşacağım seninle. Çık lan.
Ne istiyorsun?
Olanlardan sonra seninle bir kibrit çöpü kadar bile ortak olmak istemiyorum. Adımız yan yana gelmesin, tamam mı?
İyi. Madem öyle hisselerini bana devret, bedeli mukabilinde alayım.
Yukarıda Allah var. Hiçbir zaman sevmedim zaten marina işlerini. Gediz olmasaydı girmezdim. Hep kurtulmak istedim. Ama şimdi Müge var. Refika teyze var. Onları senin insafına bırakamam.
Allah'tan başka bir şey isteseydin keşke. Işıklı ailesinin hisselerini ben devraldım. Sen de gönül rahatlığıyla bana hisselerini satıp buradan kurtulabilirsin.
İnanmamı mı bekliyorsun? Burası Gediz'in yadigarı. Hayatta sana satmazlar.
İnanmıyorsan bak.
Nasıl aldın bu hisseleri? Bak eğer zorla imzalattıysan hesabını sorarım.
Sen herkesi kendin gibi zorba sanıyorsun galiba. Müge ve Refika Hanım İstanbul'a yerleşip orada yeni bir hayat kurma kararı aldılar. Dolayısıyla da hisselerini bana devrettiler.
Öyle bir şey olsa Müge bana söylerdi. Sana niye satsın?
Açıkçası Müge senin bütün yaptıklarına rağmen hala biraz tereddüt içindeydi ama Refika Hanım, kızım bütün malları yarıcılara mı kaptıracağız deyince ikna oldu. İstiyorsan Müge'yi arayıp sorabilirsin.
Soracağım, soracağım. Merak etme soracağım. Dediğin gibi değilse de çok pis hesabını soracağım.
Doğru söylediğimi biliyorsun değil mi? Çoğunluk hisseleri bende. Ortaklığımızı devam ettirmenin anlamsızlığı konusunda seninle aynı fikirdeyim. Azınlık hisselerini bedeli mukabilinde almaya hazırım. Müge'yle konuştuktan sonra avukatlarını ara, ortaklığı bitirelim. Bu işi daha fazla uzatmanın anlamı yok.
Sen ne işin var lan burada? Bu adamın burada ne işi var?
Güven Bey'le görüşmeye geldim.
Kiminle görüşeceğimi sana soracak değilim herhalde.
Benim adımın geçtiği yere var ya bu adamın gölgesi bile giremez.
Hisse çoğunluğu Güven Bey'de. Artık burada ne olacağını...
Lan senin hiç sene var ya.
Barbar herif! Barbar herif! Polis çağırın!
Bırak Güven Bey bırak. Ne yapacak ki? İki bağıracak. İki üç yumruk atacak sonra tıpış tıpış gidecek değil mi?
Lan seni var ya! Sen ne diyorsun lan ha?
Nasıl mavi? Mavi nasıl oldu?
Lan ya!
Geç git! Ayırın şunları! Ayırın şunları!
Ne diyorsun lan sen öldürürüm bak seni? Ne diyorsun? La bırak! La bırak lan! La bırak! La bırak! Bırak lan! Bırak!
Çık git buradan. Çık git. Çık dışarı yoksa polis çağıracağım. Çoğunluk hisseleri bende. Burası hala benim.
O hisseleri var ya senden alacağım. Elindeki bütün hisseleri senden alacağım. Benim karıma musallat olan bu psikopatı yanına aldın ya. Sana var ya bundan sonra Muğla'da nefes yok. Sana var ya nefes yok.